Bu şeylerin için.
Oradan girme, tuzak tuzak ya. İp varsa tuzak abi.
Kesin ip var. Aynen ip var abi.
Tuzak abi, direkt geçiyorsun, patlıyor.
Ha, altın bloklarını gerçi alabiliriz ama neyse sıkıntı yok. Şey yaparız arkadaşlar.
Üstün bloklarını alabilir miyiz abi?
Ayarlarız. Lazım buraya.
Tamam.
Ben şunu bir iki yapayım direkt.
Abi sarı ikisi de çıplak aslında. Gidip bitirsek mi onları be?
Vallahi ama.
Abi vallahi yaparız.
Aynen. Alacağım onu. Öldü tamam. Sarp gidelim mi?
Oha!
Sarp.
Abi öleceğim. Öleceğim abi.
Lan ölme sakın. Lan çekil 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 ölme. Niye ölüyorsun? Dur.
Altın elma yerken öldüm.
Oha. Ya oha.
Abi onu öldür. Onu öldür abi.
Oha ya.
İntikamımı al. Geçen ben senin intikamını aldım. Hayır. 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 Abi.
Lan kaçıyorum.
Kaç. O kan oldu etraf.
Sıksınlar ya. <laughs> Bu arada arkadaşlar arkadaki Türk bayrağının dikkatini cımbızla çekerim ha.
Aşkın kabahati yok, sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi.
Bam bam bam.
Dur abi. Nereye gidiyorsun ki?
Ya ben bir yere çıkacağım abi. Oo! Bu ne lan?
Bakayım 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 bakayım. Geldim.
Oo süper bir yer keşfettim Sarp.
Geldim, arkandayım.
Oha ben burayı daha önce görmedim.
Bakayım bakayım bakayım. Hani? Hani be?
Kandırdım nazlı yari, sonunda çılgın sözlerle kandırdım. Sonunda güzel gözlümü oyunlarla kandırdım. Nazlı yari, sonunda çılgın sözlerle.